Hava oldukça güzel bebeğim. Her şey yolunda. Bugün şanslı günümüz. Biz kazanacağız paşa. Hadi açma gelme, açma gelme, açma gelme. Hadi başla.
Yeter tamam, sakin ol ya. Dün zaten bütün aileleri eledik. Bugün iki aile finale kaldık yani. Spor Aşıkları Derneği kupasını biz alacağız, biz kazanacağız.
Biz alacağız. Ay, senin bu hırsına bayılıyorum paşa. Canım kocam benim. Hadi aslanım, gürle, gürle aslanım, gürle. Roar yap bakayım bir tane, roar. Gönder, gönder. Bir daha. Bir daha, bir daha.
Yeter, el alem bakacak, görecek, saçma sapan her boşlukta fingirdeşemeyiz böyle, ayıptır ya.
Hadi, hadi.
Görecek biri, onu bıraktık, başlayacak yarışma. Nerede Çiçek, nerede kız?
Gelir, gelir şimdi, gelir.
Ay buradayım, geldim.
O ne yapıyor ya? Ne oldu?
Ya sormayın. Buraya gelmeden önce birazcık ısınayım dedim ama ayağımı burktum. Çok kötü sakatladım. Ben finalde yarışamayacağım.
Ne demek yarışın?
Ne demek bu?
Kızım yıllardır bu kupayı biz kazanıyoruz. Spor Aşıkları Derneği. Her sene aldığımız kupa bu sene de almak zorundayız. Finale kaldık sen. Bu bizim onurumuz, gururumuz. Sen iyi misin? Sen yoksan nasıl yapacağız? Nasıl kim ya?
Ya tamam telaşlanmayın. Anne, baba, benim yerime yarışacak birini ben getirdim bile.
Şşt! Eski sevgililerden mi kız? Ha? Gülleci Ersoy, Ciritçi Bersoy, uzun atlamacı Cansoy. Hangisi?
Ne ya bu yine takım saydın? Yeter.
Çiki Manki'yi getirmiş. Çiki.
Ben İbrahim, düzüm.
Oğlum sen manyak mısın? 15 kere falan tanıştık. Nerede? Niye unutuyorsun sen bizi? Anlamadım. Tanıştık ya unutuyor mu bu bizi?
Çiçek, anne.
Lan! Kaçıncı kez diyor. Artık dayanamıyorum yani. Paşa ben. Tamam mı? Vallahi eskiden telefon vardı ya, yılan oynuyorduk o telefon, salak telefon. Ondan falan düşük bunun hafızası yani.
Şişt, bana bak Çiçek. Anneciğim, biz sana bu çocuğu insan içine çıkarmayacaksan ancak sevgili olabilirsin demedik mi? Ha? Sen şu anda kuralı çiğniyorsun. Neden getirdin Çiki Manki'yi buraya kızım? Rezil mi edeceksin bizi?
Ya anneciğim tamam, aa, ne kadar büyüttünüz ya. Çocuk size yardım etmeye geldi. Ne var bunda? Baksanıza çakra gibi benim aşkım.
Ne yapıyor? Yeni hareketler bulmuş. Deli deli ne yapıyor? Ne bu ya?
Bana bak paşa. Bu sefer ya yamuldu ya felç oluyor, kakası var, bilmiyorum. Bir şey var bunun ya.
Buraya falan basın üstümüze falan. Ne yapıyor? Bana sıçacak herhalde. Tuttu beni. Yeter beni alın. Aa yeter, bir şey yapıyor.
Bırak, bırak.
Oğlum bırak.
Paşa koala gibi yapıştı, bırakmıyor.
Onun kelebek var.
Yeter cırmıklıyor, bir şey yapıyor.
Ya kelebek fobisi var, korktu o yüzden. Aşkım gel.
Kış de kış, kış de, kış.
Kış, kış kelebek nerede? Kış, kış kelebek, kış gitti gitti.
Oğlum, oğlum fare fobisi olur, yılan fobisi olur, ne bileyim sincap fobisi falan olur. Sen kelebekten korkacak ne yaşadın yavrum?
Küçüktüm, televizyon izliyordum. Anamgille televizyon bakarken çizgi filmde Zekai Kelebek vardı. Ormandaki hayvanlara kötülük ederdi. Çok korkmuştum. Televizyonu kapatmıştım.
Ne yapıyor? Ananı sallıyor falan.
Hayatımda ilk ve tek televizyonu kapattım.
Ah, ah, anılar.
Ya tamam tamam geçti aşkım geçti. Travması tetiklendi. Travması tetiklendi.
Nasıl travma ya? Kelebek de normal birebir yaşanır travma. Televizyondan travma mı olur? Bunu götür millet görmüyorsun bunu. Bak gelecek.
Çok geç. <laughs> Rakipleriniz bunu gördü bile.
<laughs> Pardon, ne rakibi efendim? Biz rakip falan tanımıyoruz da.
Tanımıyorsanız ben tanıtayım size Yeter Hanım. Jale, Tufan ve Arslanlar Aslan oğlum. Şehzadem Mustafa'm. Yine finale kaldık. Sizi terleteceğiz. Hadi bakalım.
Biz kazanacağız, evet. Biz kazanacağız, tamam mı? Bu sene inanılmaz hazırız. Biz kazanacağız.
Tamam oğlum, tamam. Enerjini yarışmaya sakın. Tamam oğlum. Tamam koçum. Tamam aslanım. Dur lan!
Yeter. Bu çocuk paramparça eder. Buna baksa bakma buna. Neyine bakacaksın zaten? Bak oraya falan gitti. Çekilelim yarıştan. Ben rezil olmaya istemiyorum. Çekil.
Ulan Çiçek, fok gibi damat getirdin be bize.
Bakıyorum size de yeni biri eklenmiş. Kim bu sporsuz bedenli gevşek etli bıngıl arkadaş acaba?
Benim annemle babamın müstakbel damadı efendim. Ben ayağımı burktuğum için benim yerime o yarışacak.
Müstakbel damadı mı dedi o? Şunlara bak hele. Benim arslanlar aslan oğlum şehzademi beğenmeyenlerin müstakbel damadına bak.
Hakikaten ya, dediğin gibi anne. Bu çok acayip bir, bu nasıl bir tip ya?
Evet, bu acayip tiplikte ikiniz yarışırsınız bu arada. Neyse.
Aşkım hadi kendini tanıt.
Yine mi?
Evet.
Ben İbrahim.
Oğlum bize değil lan, git o tarafa. Ben biliyorum, git.
Ben İbrahim.
Ona da değil.
Oğlum bana değil, o tarafa yavrum. Dön.
Ben İbrahim.
Çocuğum buraya gideceksin.
Ben İbrahim. Düzüm. Hobiler. Oturmak. Otururum. Düz dururum. Çay içerim. Televizyon bakarım. Anamgille otururum. Koltukta otururken bacağım ağrırsa altıma kıvırırım. Dedem varsa kıvırmam. Saygı. Meyve soyulursa yerim. Muz varsa ooo. Elma da kabulüm. Dayımgille de otururum. Dayımgili severim. Kontürüm varsa ararım. Dayı sevilir.
Bir C'den İbrahim'i alkışlıyoruz. <laughs> Ya bu ne ya? Böyle bir şey olur mu ya?
Spor, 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 spor. Oh, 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 çok güzel. Finalistlerimiz burada demek ki. O zaman herkes buradaysa Geleneksel Spor Aşıkları Derneğimizin final etkinliğini başlatalım mı efendim?
Başlatalım.
Biz hazırız, biz hazırız.
Yalnız Kudret Bey, yarışmayla alakalı bir şey soracaktım da.
Buyurun efendim.
Yarışmacı arkadaşlardan birinin fok balığı olması kurallara aykırı değil mi?
Fuck you! Fok sensin anlamında yani, öyle bir şey değil yani. Ben damadımın neyi fok? Ne alakası var fokla da? Ne fok? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma. Kız cidden fok falan mı bu?
Ya kelebek, kelebek.
Bana aldı, beni aldı yine, beni aldı.
Hayır, kelebekten oldu. Gitti gitti.
Kış, kış, Kış.
Kış kelebek, kış kelebek, kış, kış. Gitti, gitti.
Oh.
Gitti aşkım. Tamam. O zaman ben sevgilimi de alıp gidiyorum. Tamam mı anneciğim? Hadi gel aşkım.
Yalnız önceden uyarmam gerekiyor. Ekipler en az 3 kişi olmak zorunda. Aksi halde eleniyorsunuz efendim.
Tamam, tamam. Paşa, mecbur Çiki Monkey'le idare edeceğiz. Hadi ne olur.
Tamam.
Tamam kızım,
Tamam. Hadi anneciğim gel şu şeyi de vereyim. Formasını da vereyim. Hadi aşkım ben seyircilerini oradan izleyeceğim tamam mı? Hadi sana bol şans ve şans öpücüğü yakala.
Atma buna bir şey. Yakalayamayacak. Saatlerce yakalayamaz. Oğlum tamam sonra ararsın onu.
O öpücük bulur seni annem. Bulur o bir yerden döner döner yapışır bir yerine. Gel. Gel ben seni şu nasıl...
Aileler ısınıyor. Çok güzel.
Evet. Üşüdün mü oğlum? Bir saniye efendim, hemen katılım sağlayacağız.
Kendi giysin artık yeter. Kaç yaşında bu ya?
Paşa, çocuğun
Adam bırak. Oğlum bilmiyor musun? Hiç atlet giymedin mi sen?
Atlet giyerim.
Oğlum hadi giy.
Bu atlet değil der şimdi, anlamaz. Dur.
Çocuğa olmadı çocuk. Ne biçim oldu ya?
Çek göbeğini biraz içine.
Yeter o çekilmez o göbek.
Tamam.
Olmadı. Onlarınkine bak bizimkine bak. Gibi oldu bu ya.
Paşa, çocuk gibisin sen de yeter.
Evet, Sanırım sıkıntımız giderildi.
Hazırız efendim. Giderildi efendim.
Evet, inşallah bu sonuna kadar dayanır bu atlet.
Gibi oldu.
Tamam sen sus. Hazır.
Gibi oldu.
Evet, sıkıntımız giderildiyse ben yarışmaya başlıyorum.
Onlar da
Tamam, anladık. Yavrum çok fazla montajlanacak şey söylüyorsun.
Bak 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 diyor öyle.
Evet.
Biraz öyle.
Evet, hazırsak başlıyoruz efendim. 11. Geleneksel Spor Aşıkları Derneği karşılaşmalarına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Finalde iki tane ailemiz var. Onlar yarışacaklar. Bu tarafta kırmızı takım ve geçen senelerin galibi mavi takım karşımızda efendim.
Evet, bizler.
Şimdi üç etabımız var. İlk etabımız bilgi etabı. Sporla ilgili zor bir soru soracağım.
Tamam.
Kazanan 100 puan alacak.
Ne yapıyorsun artık?
Durun.
Ha?
Gel gel.
Hazırız efendim, buyurun.
Tamam oğlum bak adam bakıyor ha.
Hazırız efendim, buyurun.
Ya ışınlanacak mısınız o daireye sığmaya çalışıyorsunuz?
Tamam niye koydunuz daire? Takıntısı var onun.
Sakin olun, sakin olun.
Evet, buyurun.
Efendim, ilk etabımız bilgi etabıdır. Sporla ilgili zor bir soru geliyor.
Evet.
Bilen 100 puanı kazanıyor.
Evet efendim.
Kategorimiz boks. Boks kategorisi. Boks kategorisi.
Beyefendi adama müdahale edin, inme iniyor.
Gülüyor, gülüyor o. Öyle gülüşü öyle. Devam edin.
Ya tamam da bu adam neye gülüyor şu anda?
Ya kategorinin ismi boks ya. <laughs> Üç harfine gülüyor işte. Öndeki üç harf. Ya foka bak ya.
Efendim foka gülenin fok kadar aklı yoktur ya.
Tamam, tamam. Sakin olalım, Sakin olalım, sakin olalım.
Pardon.
Evet. Efendim sorumuz boks kategorisi... Tamam, tamam. Şu daire içine girin. Allah'ınızı severseniz.
Tamam.
Adamın dikkati dağılıyor, ne olursunuz.
Doğrudur efendim.
Evet. Şimdi zor bir soru geliyor.
Evet, dikkatle bekliyoruz efendim. Dikkatle, evet.
İstanbul'da yapılan Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda...
Boks, boks, evet.
Evladım gülme. Altın madalya kazanan sporcularımızın isimleri nedir?
Ha, boks bende.
Mustafa, Mustafa.
Boks bende.
Hadi bakalım.
Boks bende. Boks bende. Ben 5 yıl, 5 yıl boks
Hadi, hadi oğlum. Hıhıyı bırak, cevap ver oğlum, hadi. Hadi. Hıhıyı bırak, cevap. Cevap oğlum. Hadi oğlum cevap ver.
Boks.
Cevap, cevap ver. Ya cevap ver.
Bilmiyorum.
Ya çok zor bir soru zaten. Bunu nereden bilelim ya?
Kadın boks bende yok ya.
Evet, doğru, doğru. Adam o kadar hıkınınca ben bir şey çıkaracak zannettim. Olmadı.
O zaman biz pas diyoruz, pas, pas.
Tamam efendim, size dönelim. Buyurun.
Pas dedi kadın.
Var mı sende?
Ne bileyim kadın bokslu şeyleri.
Bilmiyorsun yani.
Tamam ne bağırıyorsun yeter.
Ne bileyim,
Pas da sen de pas de öyle. Gidelim kadın gibi.
Şennur Demir.
Ne diyorsun lan? Saçma sapan.
Ayşe Çağırır, Hatice Akbaş, Buse Naz Sürmeneli, Buse Naz Çakıroğlu.
Bravo. Doğru cevap. Doğru cevap.
Alkış geldi. Ay çiki manki. Aferin. Oğlum.
Ben girdim, ben girdim.
Şişt. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen nereden bildin ki bu isimleri?
Bir gün evde televizyon izliyorduk. Spor kanalı açıktı. Kumanda kayboldu. 3 gün aynı kanalı, spor kanalını izledim. Meğerse annem kumandaya oturmuş.
Nasıl ya?
Çok komik olay oldu. Gülündü.
Tamam tamam anlatma. Tamam anlatma bir şey.
Tamam oğlum aferin sana. Aferin aslanım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.